Sevgili çocuklar, merhaba. Nasılsınız? Biraz canınız sıkılıyor değil mi? Haklısınız. Hepiniz arkadaşlarınızı, okulunuzu, sevdiklerinizi özlediniz. Biliyorum, ben de aynı durumdayım. Ama eğer kurallara tamamen uyarsak en kısa zamanda bu sıkıntılı günleri atlatacağız. Buna inanıyorum. Şimdi kuralları biliyorsunuz ama benim peri arkadaşlarım var. Onlar size yine bunları hatırlatmak istediler. Mesela bir tanesi temizlik perisi. Dedi ki sevgili çocuklara söyle, temizliklerine çok dikkat etsinler. Ellerini çok iyi yıkasınlar. Nasıl yıkıyorsunuz ellerinizi bakayım? Aferin, evet. Bol sabunla köpürte köpürte uzun uzun yıkıyoruz. Bu salgınla baş etmenin en etkili yolu bu. Sonra ne yapacağız? Onu da uyku perisi söyledi. Sevgili çocuklar, bol bol uyuyun dedi. Sonra araya yemek perisi girdi. Dedi ki sakın bugünlerde öyle çok fazla abur cubur yemeyin ne olur. Çünkü güçlenmemiz gerekiyor. Güçlenelim ki bu virüsle kolayca baş edebilelim. Bu yüzden annelerinizin hazırladığı o faydalı, vücudumuza yararlı yiyecekleri hiç mızmızlanmadan yiyelim. Anlaştık mı? Sonra oyun perisiyle masal perisi çok iyi arkadaş. Onlar da dediler ki bol bol oyun oynayın, kitap okuyun, masal dinleyin. Ama bu arada derslerinizi de ihmal etmeyin elbette. Evet sevgili çocuklar, ben de bugünlerde sizlere güzel güzel masallar hazırlamak istedim. Bugüne kadar hep masallarımı son derece profesyonel koşullarda hazırlıyordum. Bana yardımcı olan bir Hakan abiniz vardı. Filmleri o çekiyordu, montajını yapıyordu, araya böyle güzel resimler yerleştiriyordu. Ama şimdi o da evinde, ben de evimdeyim, çıkamıyoruz. Bu yüzden telefonla masallarımı çekip yollayacağım size. Sırada bir masalım var. O geçmiş günlerde hazırladığım bir masal. Onu da hemen yükleyeceğim. Ahmet Ümit'in böyle derlediği masal masal içinde beş masalı anlattığım upuzun harika bir masal. Ondan sonra da telefonda çektiğim masallar başlayacak. Umarım onları da seversiniz. Ama en kısa zamanda bugünleri atlatıp size yine eskisi gibi güzel koşullarda masal sunmayı umut ediyorum. Ha bir de sizden bir ricam var çocuklar. Şimdi masalları izledikten sonra lütfen YouTube'daki kanala mesaj yazın. Bundan sonraki masallarımda masal bittikten sonra bana mesaj yollayan arkadaşlarınızı ama adınızı, soyadınızı, yaşınızı belirtmeyi sakın unutmayın.
Bugünlerde evinizde neler yaptığınızı, bugünleri nasıl değerlendirdiğinizi yazan mesajlar yollayın bana. Masalların bitiminde ben seçtiğim birkaç arkadaşınızı, ki her masalımdan sonra bunları tekrar tekrar anlatacağım size, bu arkadaşlarınızı tanıtacağım. Onları okuyacağım, onların mesajlarını okuyacağım, onlara selamlar yollayacağım. Evet, masallarımı dinleyin, mesajlarınızı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum sevgili çocuklar.